Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda, yeni bir videomuzda karşınızdayız. Arkadaşlar şimdi her gün olduğu gibi doksan gün boyunca halk eğitime gidiyoruz. Satiş elemani belgesi istiyorlar. Hani bu belgede oğlum kamyon arkadan takacaksın lan. Ee, satiş elemani belgesi istiyorlar arkadaşlar. Hani bu yani kontrollerde dört bin T L gibi ne oluyor lan arabaya? Ya sabır ya sabır ya sabır, yola bak ya. Emmi yürüyün emmi ya. Ulan nereden düştük bu sağ şerite ya?
Mesajlar var. Ben mesajları daha çok yayınlıyorum. İzlenen hayatımsız acaba yok değil mi?
Hmm.
İçim rahatladı. dokuz yirmi beş.
Basmayayım diyorum, adamı zorla hızlandırıyorlar ya.
Herkese günaydın.
Yine sağ şerit, yine minibüs. Şu minibüsçüler ayrı bir şerit bari yapsalar ya. Başımızın belası oldular ya.
Beklemek çok sıkıcı.
Of, konuyu dağıttık yine. Arkadaşlar şu an e, Instagram'da bir adet avize çekilişi yapacağım. Tek yapmanız gereken Instagram'dan beni takip etmek ve Instagram'da YouTube videolarımızı paylaşmanız olacak.
Bile insan ya.
Ya da YouTube sayfamızı diyeyim. Ee, bu videolar içerisinde size şifreler söyleyeceğim. Bunu söylememin amacı izleyenle izlemeyen farkı belli olsun. Çünkü abone olan arkadaşlarımızın izlemediğini hani bizdeki YouTube Stüdyo programında net şekilde görüyorum. Hani abone olan izleyicilerin sayısı çok düşük. Hani ben onu size bir ekran fotoğrafıyla araya yapıştıracağım. Arabaya bir şeyler oluyor bu arada. Ne oluyor ben de bilmiyorum ama bir şeyler oluyor. Biraz yavaş gideyim kursa kadar. Hani bu yüzden nasıl diyeyim, ne diyeyim? Hani ay, şey ayırt olsun. Ve bu kişi bizden bir adet yani dükkanımıza gelecek, oturacak. Dilediği bir avizeyi seçecek arkadaşlar. Hani ben şu avizeyi istiyorum diyecek. Hani yüz liralık bir avize de olur, beş yüz liralık bir avize de olabilir. Hani gözü hangini severse onu alacak. Arabada bir sıkıntı var ama ne var çözemedim ama var.
Neyse arkadaşlar, şu an Halk Eğitim Merkezi'ne geldik. Size bir de burada video yapayım diyeceğim ama içeriye doğru bir girmeye çalışayım. Ay siktir, müzik de açıkmış ya. Tüh. Halk eğitimi bilen bilir, Çamlık tarafında, bayağı da Erdemli'den uzak bir yer. Af, dokuz yirmi beş. dokuz daha burada olmamız gerekiyordu. yirmi beş dakika geciktik. Haydi be, yürü be. Arkadaşlar şu an karşınızdaki gözüken bina Halk Eğitim binası. Her devlet dairesinde olduğu gibi Allah'ın siktir ettiği yere koyuyorlar. Neyse arkadaşlar geldik. Gelmesine geldik de. Nereye durabilirim? Şuraya durabilirim. Şöyle durayım. Buraya biraz geri yanaşayım ki. Arkadaşlar bahçenin içine yanaşıyorum. Gördüğünüz gibi arabanın her tarafı ötüyor. Yoruldum mu yoruldum. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda size bir adet avize hediye edeceğimi söylemiştim. Takipçilerimiz arasından seçeceğimiz bir kişi dükkanımıza gelecek, oturacak, çayını içecek. Çayını içtikten sonra ben bu avizeyi istiyorum diyecek. İstediği avizede fiyat sınırı yok. Hangisini isterse, ha ister beş yüz liralık bir avize ister, ister bin liralık ya da elli liralık avize ister. Tercih onun. Ee, biz bu çekilişi yapacağız. Instagram'dan bizi takip eden, e, YouTube'da da zaten şu an sizin e, izleyeceğiniz videonun arasına koydum. İzleyen abonelerin sayısının ne kadar düşük olduğu ya hatta hiç izlemediğinizi gördüm. Abone olanlar için söylüyorum. Ee, Bir şansla izleyeceğimiz işte avize alacak. Şimdiden başarılar diliyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir yere kadar gidip geleceğim. Oraya gidinceye kadar size kısa bir video çekeyim dedim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, biraz rahatsızlanmıştım. Rahatsızlığımdan dolayı video çekemedim. Akciğerlerimde iltihap olmuş. Ee, hani korona değil, bende kronik astım, bronşit var. Daha önce de söyledim. Giderek arttı bu. Havalarda malum bir sıcak bir soğuk bir sıcak bir soğuk beni mahvetti. Ee, şu an işte bugünkü yayınlayacağım videomda arkadaşlar e, takip edenler için söyleyeyim. Bir adet avize çekilişi yapacağız. Ee, bir talihlimize bir avize hediye edeceğim. Dediğim gibi dükkanımızdan alacak, gelecek, iste, şey, iste, yani oturacak, istediği avizeyi alacak. Sizler ne yapıyorsunuz? Koronavirüsle <laughs> aranız nasıl? Yazın yorumlara, biraz sohbet edelim. Arkadaşlar bizim işler bizi bayağı geriden şişler duruma geldi yani o kadar kötüleşti ki. Koronadan dolayı bir de size anlattığım gibi halk eğitime gidiyorum. Sabah sekizden öğlen on ikiye kadar inanın beni duman ettiler. üç ay boyunca zorunlu, hani dükkanda çalışan elemanlar yok mu? Var. Ne kadar da olsa eleman ve kendim arasında çok fark var. Hani müşterilere bir elemanın yaklaşma açısı ya da bizim açışımız gibi.
İşte işler böyle. Hani her gün bir belge, her gün bir belge, her gün bir belge istiyorlar. Ne yapacağımı bilmiyorum ya. Bu kadar da olmaz dedirtecek cinsten. İnanın var ya, dağdaki çobana da belge istiyorlar, ovadaki esnafa da. Ee, hani şöyle bir laf var. Biraz ağır olacak da. Baykuş. Buyurun Erdem Bey.
Ben mi götüreceğim bunu?
Yok dükkanda kalsın ya, ya da ver. Evet arkadaşlar, bu da bizim.
He?
Tamam tamam. Ee, baykuş için bir laf var. Bilmem düdükleyecek bir şey bulamayınca kendi yavrusunu yaparmış diye hükümet ona döktü işi. Yani yapacak bir şey bulamayınca esnafın üstüne iyice bindi. Hani neydi bu belge? Satış elemani belgesi. Haydi Hakan zıpla çabuk.
Video mu çekiyorsun?
Evet Hakan Bey, video çekiyoruz.
Hadi çekelim.
Arkadaşlar o kadar çok şeyler gelmeye başladı ki e, belgeler. Hani biz işi gücü bıraktık artık, dükkanımızı bıraktık. Şeye gidiyoruz. E, belge almaya gidiyoruz. Hani bundan sonraki şey e, işimiz iş güvenliği ve neyi belgesiydi la onun adı? Ha, hmm, iş güvenliği belgesi de ne iş güvenliği ya? Herhalde öyle bir şeydi. Şimdi ben bu kursu bitireceğim, hemen arkasına ona gideceğim. Yani bir arkadaş, benim işim gücüm yok, durmadan ben belgemi alacağım, anlamadım gitti ya.
Maskeni taksana.
Oğlum video çekiyoruz. Video çekerken koronavirüs olmuyormuşuz. Dayı usludur, çarpılacaksın ha.
Arabada da korona olabilir.
Hani işi gücü bıraktık, siyasete de girmek istemiyorum da e, belge, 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 belge. Nereye kadar bu belgeler bilmiyorum. Hani sonu da yok gibime geliyor. Hani adamlar e, şey iyi uyguluyor. Kur'an-ı Kerim'de diyor ya <laughs> ölünceye kadar okuyun. Biz de herhalde ölünceye kadar belge için okuyacağız. Gerçekten e, tadını çok çok kaçırdılar. Malum parti. Hani kimin ne dediğini bilmiyorum ama Allah bir daha başımıza getirmesin.
Ay.
Yani o kadar ben tiksindim.
Kaç saat kaldı eve?
Hmm.
Onu tamam.
Tanıyorum Hakan Bey. Arkadaşlar e, şu an eşimi almaya gidiyorum. O da çalışıyor. Ya da çalışmak zorunda kaldı bu koronavirüslerden dolayı da diyebilirim. Daha doğrusu kendi istedi. Bilmiyorum ne olur. Ee, işte böyle arkadaşlar. Hani işi gücü bırakıyoruz. Belge peşinde koşuyoruz. Zaten bundan dolayı da bir şey videoları paylaşamadım. Ee, neydi onun adı? Hani bir iş yapıyoruz. Dayı çekil önümden ya.
Yeni bir video gelsin diyor Hakan da arkadan. Eyvah, sol tekerde bir sıkıntı var arabanın.
Hangi?
Sol teker.
Sol teker.
Böyle kur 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 sesler geliyor, ya bilya dağılacak ya da bir şeyler olacak.
Bile dairese görürüz günü sen. Şu on bir katlı binanın üstüne çıkmıştım.
Neyse. Velhasıl kelam size selam, böyle işte arkadaşlar.
Şu on bir kat.
Hani bundan sonraki videolarımızda özellikle şey çok tuttu. U F O tamiri videomuz inanılmaz tuttu. Gerçekten dehşet izleniyor. Ee, şu anki izlenimi daha bir ay bile değil, yirmi gün olmasına rağmen ee, yaklaşık beş yüz kişi izlemiş yirmi günde. Yani benim için, yeni başlayan biri için benim için çok iyi bir rakam. Genel toplamda da yaklaşık dokuz bin kişi izlemiş. Yani bu şey bölümünde, benim YouTube Stüdyo bölümünde öyle gözüküyor. Hani toplam tıklanma ve izlenme bakanların sayısı dokuz bin. Hani yirmi sekiz günlük için çok çok iyi bir rakam bence. İnşallah hani sizlere elektrikte neler oluyor, neler bitiyor, elektrikçide dürüstlük nedir, bunların videolarını çekeceğim. Bu arada şarjım bitiyor, görüşürüz.